İstanbul, Mavi Yüzler'in onuncu yılına özel olarak projelendirdiği tüm sivil toplum kuruluşlarının ve birçok ünlü sanatçının katılımıyla birinci Maviyüzler S T K Medya Ödülleri sahiplerini buldu. Ödül törenini bugüne kadar yapılan benzer törenlerden farklı kılansa toplumun değişik kesimlerini temsil eden sivil toplum kuruluşlarının medyanın enlerini belirlemesi oldu. Ödül töreni öncesi bir Maviyüzler projesi olan Sanat Engel Tanımaz projesi kapsamında öğrencilerin hazırladığı Ver Kurtul adlı oyun büyük beğeni topladı. Sanat Engel Tanımaz projesiyle Türkiye'de bir ilk gerçekleştirerek gösteri sanatları, müzik ve film yapım alanlarında engelli gençlere özgüven, kendine ifade ve sosyal beceriler kazandırmayı hedefleyen Maviyüzler projesi kapsamında sivil toplum örgütleri medyanın enlerini seçti. Bugün de en iyi sabah haberleri kategorisinde ödüle layık görüldü. En iyi sabah haberleri Star T V'de bugün seçildi. Ödülü bugün yönetmeni Özlem Kayhan, bugün çalışanları adına aldı.
Ben de bu ekibi tüm ekip arkadaşlarım adına alıyorum. Sizler gece yataklarınızda rahatlıkla uyurken ben ve bütün ekibim bütün gece sizlere daha iyi, daha güzel verebilmek için uğraşıyoruz ve bunun için çok büyük emek sarf ediyoruz. Bu ödülü ilk başta ekran yüzümüz olan Jülide Ateş, Celal Pir ve Görünmez Kahramanlar ekibim adına alıyorum. Çok teşekkürler.
Ödülü Maviyüzler Genel Sanat Yönetmeni Yalçın Özverdi. En iyi müzik kanalı Kral T V seçildi.
Olmadı. E, onca kategori arasında Kral T V seçildi ve e, Kral Grubu muhabiri Rüya Sarı geldi.
Ödülü tüm çalışanlar adına Rüya Sarı aldı.
Ee, Kral grubuna e, oy veren, Kral grubunu destekleyen tüm herkese teşekkür ediyoruz. Elinize sağlık, çok mersi. Ee, Kral grubu Genel Yayın Yönetmenimiz e, yoğun iş temposundan dolayı Sayın Mehmet Akbay katılamadı. E, bu ödülü tüm Kral grubu çalışanları ve Mehmet Akbay adına alıyorum. Çok teşekkürler.
Diğer ödüllerse en iyi ana haber Fox Ana Haber, en iyi kanal T V sekiz, en iyi çocuk kanalı T R T Çocuk, en iyi radyo Best F M, en iyi internet haber sitesi Habertürk seçildi.
Maalesef e, işlerinden dolayı gelemeyenler var ve gelen sayın sanat yönetmenini sahneye davet ediyorum. Huzurlarınızda.
Fetih bin dört yüz elli üç filmi ise sinema kategorisinde tüm ödülleri toparladı.